Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir PUBG Mobile videosu gelmiyordu. Bugün geliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalında gerçekten gerçekten ama gerçekten büyük bir patlama yaşandı. Sizden çok teşekkür ediyorum. Şu anda yeni bir video paylaştım. Bakabilirsiniz. 10.000 izlendi. 10.000 izlendi. 25 Mayıs'ta attığım videom. Çok iyi. 177 beğeni aldı arkadaşlar. Gerçekten. Ben de uzun süredir PUBG oynamıyorum. Oynuyorum ama iki el atıp çıkıyorum. WoW'da tüm ayarlarım gitti. Oynamayacağım ve rütbesiz oynayacağım arkadaşlar. Şöyle meşgule alayım da. Evet arkadaşlar. Bu videoya 100'den fazla like gelirse çok çılgın bir şey yapacağım. Hot Wheels'larımı hani size gösterdiğim yeni bir Toyota Supra aldım arkadaşlar yine. Eğer o 100 like gelirse onu video çekerek açacağım arkadaşlar.
I got 5 eliminations just now.
Yani eğer 100 like üstü gelirse söz veriyorum ki yapacağım. Bir de bir videomda arkadaşlar yorum yapanların kanallarına abone oluyorum. 3 kişi yorum yaptı. Üçünün aslında 2 kişi yorum yaptı arkadaşlar ama bir kişi 2 kere yorum yaptı. O yüzden 2 kişiye abone oldum bile şu anda arkadaşlar. Eğer abone kazanmak istiyorsanız YouTube kanalıma girip shortslarımdan o videoyu bulup yorum ve like atabilirsiniz. Ve abone olmayı da unutmayın tabi. Evet. Yeni mod hiç sevmedim arkadaşlar. Adamlara gemide veya herhangi bir yerde evlerde bayağı fazla pusulacak yer vermişler arkadaşlar. Hani millet burada nereye pusmasın nereye pussun yani. Öyle bir mantık arkadaşlar. Gerçekten çok saçma bir mantık yapmışlar. Neyse AK'mizi çektik. 3 seviye başlığımızı çektik. Skarlımızı çektik. Yeleğimizi çektik. Güney bagajımızı çektik. Kitimizi çektik. 2x'i çekmeyelim.
Yani 2x'te yani. Lanetli bir silah. Dürbün arkadaşlar, silah diyorum. Yani eğer 2x'le oynayabilen varsa arkadaşlar bu oyunun en aptal oyuncusudur. Eğer 2x seviyorsanız saygı duyuyorum. Ben de ara sıra oynarım. Ama ara sıra olduğu gibi tüm maç yani 2x oynayanlar harbiden birazcık ya oyunu bilmiyordur ya da aşıktır. 2x'in aşığıdır arkadaşlar.
Vurma vurma vurma. Orospu çocuğu, vurma vurma.
Sensin orospu çocuğu. Kes lan sesini. Piç. Orospu çocuğu ya. Şu an asansörün arkasında vardı gördüğüm kadarıyla. Şu an burada. İkinci asansörden çıkıyor da ikinci asansör nerede? Buraya çıkmış. Aman. Al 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 al. Çok iyi. Oha lan, 3 seviye kask, 3 seviye yelek. Ananı avradını. Arkadaşlar. Oha. Hiç beklemiyordum. Böyle yürüyorum, bir anda döndüm. Sıkamadım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Vay piç. Orada sanırım öldürdüğüm adam geldi arkadaşlar. Dikkat. Ne oldu ya? Ödüm koptu resmen. Arkadaşlar 2 kill bana yeter. Ben gitsem mi? Oha, 3 seviye kask, 3 seviye yelek, 3 seviye çanta. Bu kadar derim. Çok korkunç anlar yaşanıyor. Orospunun evladı. Öl lan. Ananı sikeyim.
Ya canım yok ki. Hem canım yok hem mermim yok. Ne yapacağımı şaşırdım. Pompalıyla vurabilirdim ya ama adam havada öldürdü zaten. Havada öldüremeseydi zaten iyi bir oyuncu olurdu. Havada öldüremeseydi kötü bir oyuncu olurdu. Amına koyup konuşamadım. Neyse atlıyorum kısadan. Adam. Arkadaşlar iner inmez ölmek istemiyorum. Gel lan erkek sen gel. Korkuyor işte arkadaşlar. Biraz fazla burada yani. Burada. Burada. Ne koyayım, nerede? Bot sanırım. Botmuş amına, ben de korkuyorum. Yalnız ben orada küçük bir M4 görüyorum. Yoksa yanlış mı görüyorum arkadaşlar? Ben yanlış gördüm acaba? Böyle adam sıktı, araba sesleri de geliyor. 4x'im var. Uzaktan adam gelirse çok rahatım. Bakın şu olmasa şu saldırı anını. Eğer şuraya gelseydim. Yani tam şuraya düştü arkadaşlar. Tam şuraya düştü. Pesi. Şimdi ölürüm ölürüm, Allah korusun. Şuradan bir savunma. Oh geçti. Nerede? Bot taklidi. Pusuyor ki. Yatacağım şuraya. Ben de pusmaya başlayacağım. Şuradan sıkan var. Yok oradan. O beni öldüren adam mekayla havalandı. Aha.
O beni gördü. Siktir. Adamda M24 varmış ya. Ben adamda DP var sanıyorum ama adamda M24 çıktı. Evet, sonraki maçlarda görüşürüz. Sabun geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik şöyle bir silah mı baksam? Of of, maskaraya. Aa, maskaranın şurasında bir... Evet, geldim arkadaşlar. Evet, bugün pazartesi, niye okula gitmedin diye sorarsanız canım istemedi. Gitmedim. Bruh. Evet, o da benim Arkadaşlar uçakta 11'i aşan bot var, haberiniz olsun. Nereden anladım diye sorarsanız arkadaşlar size sır vereceğim, PUBG'yi kuramadım. Yani Supercell. <laughs> Kesinlikle Supercell PUBG'yi kurmuştur. Oğlum ben nasıl gülüyorum? Peki neden bu kadar geç atladım ben arkadaşlar? Erken de atladım. Hata bende mi oyunda mı arkadaşlar, size sorayım. Oyunda. Ki bence de oyunda yani, hiç bende hata olur mu arkadaşlar? Gel gel orası bir çocuğu. Popişimi kurtarın. Çok fena kite ihtiyacım var. Kim buraymış? Bu arada videolarda küfürü ben etmiyorum arkadaşlar. Arka tarafta küçük kuzenim var. Ay!
Ay anasını. Şuradan başlıyor drop. Oradan oraya gitmiyor. Ben dropta dururum ya. Bırak lan drop'umu. Drop'umu burada bırakacak. Tam burada. Drop'umu. Heh. Drop'um geliyor. Arkadaşlar keskin nişancı diyenler şu anda yoruma 1. Otomatik diyenler 2 yazsın. Ama sakın hile yapmayın ha. İkisi de değil diyorsanız, boş çıkacak diyorsanız 0 yazın arkadaşlar. Bu geliyor ha. Ben yavaş yavaş şimdi. Şimdi burada çok pusan olur. Ben şuraya yatayım. Ananı sikeyim adam. Botmuş lan. Gerçek adam mı evlat? Arkadaşlar otomatik silah diyenler kazandı. Ah lan P90. Önceki moddan dostumuzsun. Yalnız dostumuz mostumuz da. Arkadaşlar ben bir loot'a bu kadar mı diyebilirim yoksa loot harbiden çıkanlar güzel mi? Şuradan bir de M4 tek alsak böyle olur mu sizce? Ananı sikeyim. M24 yakaladık. M4'ten daha kanka bak bunu isteseydim çıkmazdı. Yanına 6x çıktı bir daha. Vallahi istesem M4 verirdim. Bunu Beyler bu böyle otomatik hızlandırıyor ya. Kendi kendine mi yapıyor? Yorumlara yazarsan sevinirim. Çünkü bilmiyorum. Kendimiz mi yapıyoruz? Sakın o alana girme. Oğlum tam da gideceğimiz alanda şey var ha. Şans. Yoksa kendisi mi böyle uçuyor?
This is my pet dog Adam. Onu biliyor musunuz? Adam. Adam. Şimdi şuraya gelelim. Number 1. Şuraya yatalım. Numara 2. Burada sabaha kadar bekleyelim. Numara 3. Adam gelmiyor ki. Arkadaşlar bundan sonra belki editli videolar gelebilir. CapCut indireceğim. CapCut. CapCut mudur? CapCut mudur? İşte. Onu indireceğim. Edit medit deneyeceğim. Haberiniz olsun yani. Hiç denemedim. Yapamıyorum. Denedim aslında ama yapamıyorum. Şuradan bir araba yaptıralım. Oğlum lazerle ne yapacağım? Hiçbir şey at. Belki M4 falan çıkarız. Bak 2x benden uzak dur. Sen hayatımda gördüğüm en lanetli dürbünsün. Silahsın diyecektim ama. Oo, burada bir şeyler olmuş. Şaka maka burada bir şeyler olmuş. Bu buraya bırakılmış bir araba. Canına bakayım. Zaten dumanlar tutuyor. Bir sıksam patlayacak. Canı yarı. Burada bir şeyler dönmüş arkadaşlar. Dönmüş dönmüş. Olmuş bir şeyler. Yalnız şuraya bir pusu kursam. Bakın. Tam da şuraya.
Marked a location.
Şuraya. Şu güzel bir pusu ama. Bot taklidini hangi silahla yapalım? Şunu çıkar. Adamlar gelsin artık ya. Bir adam vurayım ben. İyi olmaz mı PUBG Mobile? Bak buraya da birisi girmiş.
Marked an open door.
Oo. Bot sanırım ya. Bot mu arkadaşlar?
Değil. Herhalde. Bot. Şurada.
Marked a location.
Hı? Şöyle bak. Şurada bir adam var, o gerçek. Bak kafasını çıkarsa nerede olduğunu tespit. İşte. Ananı sikeyim, oyun dondu. Oyun dondu. Ben böyle oyunun. Oyun patlat artık şu arabayı oyun.
Their vehicle is smoking.
Lan adam gebermiyor. Adamla geberme diye bir şey yok. Adam ölümsüzlük almış resmen. Adamdaki şans bende olsa. Aha. Meka. Çatıya gidip ona bir sürpriz yapmam yok mu arkadaşlar? Bana kaçamayacak arkadaşlar. Ne kaçıyorum lan 5 saattir? Kanka robot var. Adam var. Her şey var amk. Nasıl vuramadım lan? Tamam, çok iyi. Şu adamda kit vardı. Alayım. Yokmuş. Şimdi ben adamın haline düştüm amına koyayım.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bununla oynayacağım. Şu robotu patlatsalar. Ben şuraya geçsem hiç kimse varlığımdan bile haberi olmayacak. Öyle bir seviye. Tamam. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum.